Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Müslümanın kanı ve malının haramlığı ile ilgili İbni Ömer'den nakledilen bir hadis-i şerifi arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer'e radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullahi ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate fe izâ fe'alû zâlike asamu minni dimâehum ve emvâlehum illa bihakkil İslami ve hisabuhum alallahi teala. Revahul Bukhariyu ve Muslim. Ben insanlar Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet edip namaz dosdoğru kılıp zekat hakkıyla verinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum. Bunlar yaptıkları takdirde benden canlarını ve mallarını korumuş olurlar. Ancak İslam'ın hakkı müstesna. Onların hesabını görmek Allah'a kalmıştır. Efendimizin aleyhisselam ancak İslam'ın hakkı müstesna sözü İslam'ın hakkı kişinin vacip olan amelleri, farz amelleri yapmasıdır. Kim şehadet getirirse, namaz kılar, zekatını verirse kanını, canını ve malını korur. Neticede bu yaptığı samimi bir niyetle ise o kişi mümin sahtekarlık ve öldürme korkusundan dolayı yaptıysa onun hesabı Allah'a kalmıştır. Zira o en ince sırları bilebilir. Abdestsiz ve cünüplükten temizlenmeden namaz kılan veya evinde yiyip de dışarıda oruçlu olduğunu söyleyenin sözü kabul edilir. Ancak bunun da hesabını görmek Allah'a aittir. En doğrusunu Yüce Allah bilir. Rabbim hakiki manada iman etmeyi, imanımızın gereğini yerine getirmeyi, Kur'an'ı ve sünneti hakiki manada anlayarak, içselleştirerek hayatımıza hayat yapmayı, dürüst olmayı, ahlaksızlıktan, edepsizlikten, zulümden, iftiradan, kötü davranışlardan, Allah'ın men ettiği bütün hal ve hareketlerden Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimizi, sevdiklerimizi, dostlarımızı muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.